Arkadaşlar, bu videoda size OemianBot'un yeni versiyonun ana ekranından bahsedeceğim. Ana ekran biraz daha önceki versiyonlara göre değişik durumda. Sol üstte bağlan butonumuz var. Yine her zamanki gibi ilk botu açtığımızda bağlana basıyoruz ve botun bu sunucuya bağlanmasını istiyoruz. Sunucu bağlantı kısmı yeşil yandığı takdirde de bot sunucuya bağlanmış oluyor arkadaşlar. Burada şeyler var. VIP seviyeleri, sağ üstte VIP seviyeniz, kaç bot coin'inizin olduğu, botun geçerlilik tarihi, ne zamana kadar botu kullanmaya devam edeceksiniz. Daha sonra bot coin kesecek. Onlar var. Altında yine önceki versiyon gibi Binance hesap bilgileri mevcut. Hesabınızda ne kadar para var, borçta ne kadar para var, anlık kar zarar durumunuz. Onun altında da son 10 günlük PNL listeniz ve toplam ne kadar kazanmışsınız, bunlar var. Alt tarafa gelirsek önceki ayarlar videosunda bahsettiğim gibi coinleri 5 sınıfa ayırmıştık arkadaşlar. Bu 5 sınıfta hangi indikatörlerin ve hangi stratejilerin açık olup olmadığını bu aşağıdaki menüden görebiliyorsunuz. Ne yazıyor burada? Diyor ki sınıf 1 coinlerden OSI, OSI 15, Tria, Duo, Pyramid ve Pyramid Long ve Short açık. Ancak hiçbirinde açık pozisyon yok. Sınıf 2'de de aynı şekilde. Sınıf 3'te Long'da Pyramid Long ve Pyramid Short'ta iki tane pozisyonumuz varmış. Hangisi? Bakalım. Şunu biraz açalım. Sınıf 4'te bir pozisyon yok. Sınıf 5'te de sadece Long'da bir tane pozisyon var. Pyramid Long'da. O da şu. Buradaki alt menü bunu anlatıyor. En altta anlık olarak spot piyasadaki Bitcoin, BNB, Ethereum'un dolara karşı fiyatını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu spot piyasa fiyatları. Aynı zamanda dolar, daha doğrusu Tether, Türk lirası kurunu görüyorsunuz anlık olarak spotta. Toplam short'ta 2.16 dolarlık marjın varmış ve toplam 2 tane short pozisyonu varmış. Toplam long'da, yani buy yönünde 2.91 dolarlık pozisyonu varmış ve toplam 3 tane pozisyonu varmış arkadaşlar. Burada da bunu söylüyor. Sağ altta logomuz mevcut. Aynı zamanda telefonla teknik destek almak isterseniz mesai saatleri içerisinde bu telefondan bize ulaşabilirsiniz ve teknik destek alabilirsiniz bot kullanımı konusunda. Yukarıdaki menüye geleceğim tekrar. Pozisyon yükle ve kaydetin ayrı bir videosu var. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sebeple botunuzu kapatıp tekrar açmanız gerekiyorsa buradaki burn değerleri gitmesin veya işte hangisi piramitte hangisi OSI'de onlar gitmesin diye pozisyonu kaydedebilirsiniz. Tekrar açtığınızda da yükleyebilirsiniz buralardan.
Onun yanında hemen market durumu görünüyor. Market durumu burada şeye bakacağız. Average OC Signed'a bakacağız. Ortalama OC değeri ve işaretli olarak. Eksi demek piyasa satış yönünde, yani sell yönünde. Artı demek piyasa buy yönünde, yani alış yönünde demek. Piyasa artıyorsa artıdır buradaki değer. Eksi ise eksiliyordur. Düşüyordur piyasa. Burada strong buy ve strong sell durumlarına çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Strong buy piyasa ciddi bir şekilde toplu olarak yükseliyor. Strong sell de piyasa ciddi bir şekilde toplu olarak düşüyor demek. Piyasanın yönünü belirlememizde çok ciddi yardımcı oluyor. Ayarları anlatmıştık arkadaşlar. PNL hesaplayıcımız eski versiyonla aynı. İşte eski tarihler arasında örnek veriyorum. Şu tarihler arasında ne kadar para kazandım diye bakmak isterseniz 13 dolar diye gösteriyor. Bunun içine ne dahil arkadaşlar? Bunun içine komisyonlar ve funding fee'ler dahil. Fonlama ücretleri dahil arkadaşlar. Şurada gördüğünüz PNL değerlerine de dahil fonlama ücretleri. Onun dışında bot platformu biraz anlatacağım. Kayıtlar botunuzun yaptığı tüm işlemlerin logları arkadaşlar. Burada loglara ulaşabilirsiniz ne zaman ne yapmış bot. Daha çok teknik amaçlı tutuyoruz bu logları. Size esas olarak iki tane daha özellik göstereceğim. Bir tanesi buradaki ses açık. Eğer uzak masaüstünden bağlanıyorsanız veya kendi bilgisayarınızda da olsa buradan ses açarsanız herhangi bir market emri gerçekleştirildiği zaman uyarı sesi duyacaksınız arkadaşlar. Uzak masa üstünde de bu mümkün. Ayarları doğru yaparsanız. Kendi bilgisayarınızda çalıştırıyorsanız zaten direkt olarak duyarsınız uyarı sesini pozisyonlar gerçekleştikçe. Burada sunucu bağlantının altında botu etkinleştir tiki var. Eski versiyonda da vardı hatırlarsınız. Bu da botun etkin olup olmadığını belirleyen bir tik. Bahsettiğim iki özelliğe gelecek olursak arkadaşlar bu yeni versiyonda mevcut. Gerçekleşmiş emirler ve hepsini göster diyelim. Market analizi. Burada her zaman üstte diyelim arkadaşlar. Şu anda her zaman üstte diyelim. Üstte kalsın bunlar. Şu şekilde koyalım. Gerçekleşmiş emirler sizin botunuz açıkken yapılan tüm parçalı alım, satım veya elle girdiğiniz alım satımların burada logo. Burada hangi sembolden hangi tarihte kazanç veya kayıp ve ödediğiniz komisyon oranı mevcut arkadaşlar. Dolayısıyla sizin burada herhangi bir pozisyonunuz kapanırsa veya parçalı alım yaparsa burada göreceksiniz şey olarak, gerçekleşmiş emir olarak. Bu da pozisyonların yönetiminde çok büyük kolaylık sağlıyor ve ne kadar kar ettiğinizi, zarar ettiğinizi de tek tek göreceksiniz. Esas konu, söylemek istediğim esas konu da market analizi. Burada piyasadaki tüm coinler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Piyasadaki tüm coinler vadeli işlemlerdeki bizim girebildiğimiz burada mevcut. Toplamda 141 adet coin varmış. Burada bir analiz söz konusu. İşte Bitcoin örneğin şu an birinci sınıf bir coinmiş. Biz coinleri sınıflara ayırmıştık biliyorsunuz. Birinci sınıf olarak değerlendirmişiz bunu. Şu anki fiyatı 30.200 bandında. Fonlama ücreti artı, yani shortçular para alıyor, longçular para ödüyor. Ve %0.06, dolayısıyla 10.000'de 6 gibi bir değer. Duo dediğimiz şey arkadaşlar son 10 saatlik trend. Bunun son 10 saatlik trendi sell yönünde, yani düşüş yönünde, ama son 50 saatlik, son 50 saatlik trendi TRIA, yani Duo 10 saatlik trendtir arkadaşlar. TRIA 50 saatlik trendtir. Son 50 saatlik trendi de buy yönünde, yani çıkış yönünde. RSI 14, biliyorsunuz çok popüler bir indikatör. RSI 14 indikatörüne göre 15 dakikada 38.3, 4 saatte 50.3 bunun değerleri. Aynı zamanda OSI'de 15 dakikalık OSI'de eksi 2.4, toplam OSI'de, gerçek OSI'de eksi 1. Yani bu şu an kısa vadede 15 dakikada özellikle düşüş yönündeymiş. Bunu görebiliyorum rahatlıkla buraya bakarak. Şunu görebiliyorum arkadaşlar. Mesela RSI'ye göre azalan dersek şu an en fazla KSM yukarı doğru çıkmış 15 dakikalığa bakarsak şey olarak. Aynı zamanda fonlara göre sıralayabiliyoruz. Şu an örnek veriyorum, Waves'te eğer siz 100 dolar long girerseniz 8 saatte bir 1.33 dolar fonlama ücreti alırsınız. Waves'te short girerseniz 1.33 dolar 8 saatte bir 100 dolar başına fonlama ücreti ödersiniz arkadaşlar. Diğerlerinde de böyle. Bu neden önemli fonlama ücreti? Borsalar bir coin'i pumplamak istiyorlarsa özellikle fonlama ücretini eksi yönde yükseltiyorlar. Yani eksi 2, eksi 3 haline getiriyorlar. Bu sayede insanları longa girmeye teşvik ediyorlar. Bu sayede pumplar gerçekleşiyor. Bizim için önemli bir indikatör funding fee. O yüzden hem market analizi kısmında hem de ana ekranımıza koyduk. Bunun dışında örnek veriyorum. Şu KNC coin hakkında biraz daha detay analiz yapmak istiyorum ben. İkinci sınıf bir coin'miş. Funding fee'si %86'ymış ve buy yönündeymiş. Yani bunun artacağını düşünebilirim ben. Funding fee'si eksi ve Duo'su Tria'sı buy olduğu için. Sağ tıkladım, grafik dedim. Buradan istersen TradingView grafiğine direkt olarak erişebiliyorum arkadaşlar. Ve burada da diyor ki şu an teknik olarak sell yönünde. Ha, biraz çıkmış, bakın aşağı doğru hafif inmiş bu.
Son işte kaç gündür ne olduğunu ve diğer detay teknik durumlarını, örneğin son bir ayda %52 düşmüş, 3 ayda %15 düşmüş gibi gibi teknik durumlarını burada görebiliyoruz. Açık olarak default olarak Don't Change Channels geliyor arkadaşlar. Don't Change Channels bizim TRIA algoritmasını oluşturduğumuz şey. Mesela şurada TRIA buy vermiş. Örnek veriyorum. Bu o algoritmaya yakın. Bir de Bollinger Bands geliyor arkadaşlar. Bu da OC'yi oluştururken temel aldığımız algoritma. Mesela şurada buy vermiş, şurada buy vermiş gibi şeyler söyleyebilirim. Ama onun dışında sizin kullanacağınız başka indikatör varsa tabii ki buradan seçebilirsiniz. Mesela RSI dedik az önce. Relative Strength Index'i buradan da seçebiliriz. Gördüğünüz gibi RSI 14'ü. Gerçi SMA ile birlikte ekledi ama istediğiniz indikatörü buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Görebilirsiniz. Bunun için dediğim gibi market analizi kısmından sağ tıklayıp grafik demeniz istediğiniz şeye yeterli. Mesela diyelim biz bu KNC'nin çıkacağına inanıyoruz. KNC'nin çıkacağına inanıyorsak ben bundan alabilirim ama önce şunu göstermem lazım. Şurada sadece açık olmayanlar var. Ben buradan eğer elle pozisyona gireceksem, ki girebilirim. Elle pozisyona gireceksem mevcut pozisyonların içinde mevcut açık olmamasını isterim o pozisyonun. Hani açık olmayan bir pozisyona girmek isterim. Bu yüzden sadece açık olmayanları işaretleyip ara dersem şayet ben de açık olan sembolleri göstermez. KNC dedim. 1 dolarlık KNC buy girmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir emir gerçekleşti ve şuraya da ekledi. Elle girdim. None olarak girdi bunu doğal olarak. Ben bunu piramit alıyorum sağ tıklayıp ve dolayısıyla piramit olarak bu pozisyonu yönetecek. Burada en fazla 1 dolara, burada ikinci sınıf olduğu için bu coin 3 dolara kadar çıkartabiliyorum. Çünkü benim kasamla alakalı. Kasamda ne kadar varsa ona göre izin veriyor biliyorsunuz ve VIP seviyemle alakalı. Mesela 5. sınıf coin'e 1 dolarla girebilirim. Daha arttıramıyorum. 1. sınıf coin'e bakalım. 6 dolarla girebilirim. Bu aynı ayarlarda olan, orada bahsettiğimiz, önceki konuda bahsettiğimiz maksimum değerler ölçüsünde girebiliyorum burada. Kasam ve VIP seviyem doğrultusunda. İstiyorsanız elle daha da yükseltebilirsiniz ama biliyorsunuz biz minimum risk anlayışı gidiyoruz. Genel olarak ekranımız bu şekilde. Açık olanları gösterdik. Bunlar market analizini kapatalım. Burada açık pozisyonlarımız var. Açık pozisyonlarımızda da yüzde kaçta eksi artı, PNL'imiz kaç, burn'ümüz varsa ne. Burada mesela Pyramid Long 5. sınıf bir coin'miş. Pyramid Long 3. sınıf bir coin'miş. Burada hangi sınıf olduğunu indikatör tipinden görebiliyorum.
TPNL toplam PNL'im. Maksimum gördüğü marjin. Burada yeni olanlar funding fee. Funding fee olarak funding fee üstüne şunu söyleyebilirim. Eğer funding fee eksi ise Tria buy'sa o pozisyona sell girilmez. Artık girmiyoruz da. Burada eğer öyle bir şey varsa kullanıcıyı da farklı renklerle uyarıyoruz. Onu da gösteririm birazdan. Burada da yine RSI 15, RSI 15 dakika, RSI 14'ün 4 saatliği, OSI ve OSI 15 değerleri de burada görüyor. Kullanıcının kendi analizini kendisini yapmasını bekliyoruz burada. Eğer pozisyonda bir risk görüyorsa buradaki özet tablodan çok rahat olarak görülebilir. Gördüğünüz gibi piyasa düşüş yönüne evrildi arkadaşlar şu an. Yavaş yavaş düşüyor. Dolayısıyla şu buradaki duolar yavaş yavaş buy'dan sell'e dönüyor. Belki birazdan tria'lar da dönecek. Aynı zamanda nereden görüyoruz piyasanın düştüğünü? OSI'ler, OSI 15'ler, özellikle OSI 15'ler eksi yönde. Ve hatta şu bayağı 3, eksi 3.1 ciddi bir eksi olarak düşmüş. Bakalım hemen grafikten. Bakın düşüyor buradan. Görebiliyoruz da. Burada sayılara bakarak sadece grafik, pozisyonun gidişatını da yorumlayabiliyoruz arkadaşlar. Temel olarak ana ekranımız bu şekilde. Bir sonraki videomuzda da pozisyon detayları ve diğer şeyleri de anlatacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.